Merhaba dostlar. Bu videomuzda İshak ismini analiz edeceğiz. İshak ismini Arapça harflerle yazdığımızda Elif, Sin, H, Elif, Kef harfleriyle yazarız. İsmin ebced değerine göre, ismin harflerine göre ebced değeri 87'dir. İshak bir İbrani peygamberidir. İbrahim, İsmail, İshak diye sayarız ya Kur'an'da geçen peygamberlerden. İsmin ebcedine göre Esma-ül Hüsnası Ya Halim Celle Celaluhu'dur. İsmin ebcedine göre değerli taşı Necef taşıdır. Sevgili kardeşlerim, İshak isminin uyumlu olduğu isimler Leyla, Sevda, Neriman, Şengül, Songül gibi isimlerdir. İsminizde I harfi varsa bu harfleri sütuna benzediği için kişiye yıkılmaz bir güç verir. Mükemmel bir şahsiyet ifade eder. Özünde hoşgörülü, yardımsever ve seyahat düşkünüdür. Ancak tabi duygusal iniş çıkışlar bu insanları tabi etkileyebilir kardeşlerim. Hassas ve duygusal kişilerdir. Zorluklar karşısında kolay kolay yıkılmaz, yılmazlar. Her ne kadar hassas olma özellikleri olsa da böyle çıt kırıldım değillerdir yani. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba sarf ederler. Hassas ve kırılgan bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeyden birisi bunların güvendir. Cinsellik de bu kişilerde giderilmesi gereken bir ihtiyaçtan ibarettir. Hoşgörülü kişilerdir, sempatik, yardımsever kişilerdir ve seyahat etmeyi kardeşlerim severler. Hoşgörülü ve sempatiklik bunların öne çıkan özelliklerindendir sevgili kardeşlerim. Çok sağlam, böyle kale gibi, sütun gibi dimdik ayakta duran insanlardır. İsminizde S harfi varsa karakterinizle alakalı şunları söyleyebilirim. S harfi değerli kardeşlerim böyle bitip tükenmeyen güç ve arzuyu sembolize eder. Bu kişiler güçlü kişilerdir, sağlam kişilerdir, üretken kişilerdir. Ondan sonra çok böyle fikir çok üretirler. Elini attığı işte böyle bir fark oluşturur yani.
Kırılmaktan çok korkarlar. Birisi onları kıracak diye ondan çok tedirgin olurlar. Bir de para kazanma hususunda böyle doğal bir yetenekleri vardır değerli kardeşlerim. Bir de bu kişiler, hani bu karakter şeyi temsil eder. Hayalperestliği sembolize eder. Çok böyle hayaller kurarlar bu kişiler. Hayaller ama böyle ulaşılması imkansız hayaller değildir. Genelde de hayallerini gerçekleştirdiklerine şahit oluruz. Konuşmayı çok severler. Çevresindekilerin sizi dinlemesini isterler. Yani kendilerini dinlemesini isterler. Ve çok konuşanları da sevmezler. <laughs> Evet. Bitip tükenmeyen bir arzuları, bitip tükenmeyen bir güçleri vardır değerli kardeşlerim. İhtiraslarla ve gizemle dolu olabilirler sevgili dostlarım. İsminizde H harfi varsa H harfi merdivene benzer. Hayatta bütün güçlükleri yenmeye işarettir. İçinde ise hayatta öne çıkan o merdivenli yolları ağır ve emin adımlarla geçer bu insanlar. Yine bu kişiler kardeşlerim, bu isimler, bu karakterler böyle işkolik insanlar. Çalışmayı çok severler. İşlerine aşık insanlardır yani. Para kazanmayı, çalışmayı ve başarmayı sevdikleri için haliyle para kazanmak da zaten kaçınılmaz olur. Çalıştın, başardın, emeğin karşılığını alırsın zaten, değil mi? Para kazanmak bu insanlar için önceliktir. Sakin ve durağan bir kişiliği ifade eder bu insanlar değerli kardeşlerim. Sürekli böyle bir arayış içindedirler. Sakin yapınızdan sizi kurtaracak birinin arayışı içindedirler. Hayatta karşılaşabilecekleri bütün güçlüklerin üstesinden gelebilecek güçtedirler sevgili kardeşlerim. Başarıya ağır ağır ama emin adımlarla ilerlerler. Başarıya ulaşmak için biraz bu insanların tabii yeteneklerini de kullanmaları lazımdır. Ondan sonra inişli çıkışlı yolları tedbirlere uyarak çıkarlarsa başarmamaları için hiçbir engel yoktur değerli kardeşler. İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz.
Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde K harfi varsa, K veya harfi varsa bu karakterinize şöyle etki eder. Kardeşlerim, büyük toplulukları etkileyecek bir güce sahipsinizdir. Kendiniz ve etrafınıza toplananların güçlerini, fikirlerini birleştirirse o zaman çok daha başarılı olurlar. Mücadeleci, cesur, böyle atak insanlardır. En büyük eksileri sevgili dostlarım tatminsizlik potansiyelidir bu kişilerin. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliği temsil eder. Bu tarz insanlar değerli kardeşlerim ketumdurlar biraz. Ondan sonra hafif böyle utangaçmış gibi görünürler. Ama esasen ketumdurlar yani. Ama çok duyarlı insanlardır, biliyor musun? Duyarlı insanlardır. Biraz şehvetlidirler ancak belli etmezler. Ticari anlamda kabiliyetlidirler. Ciddi bir görüntüleri vardır. Ondan sonra aldatmak ya da aldatılmak kitaplarında yazmaz. Hani derler ya, kitabında yazmaz. Bu tarzdan kardeşlerim insanlardır.